Arkadaşlar ben Tuna. Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 Special Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Shogun ve Shogun'un korumalarını yeneceğiz. Ben bir tane seviye atladım. Ve bayağı iyi şeyler kuşandım. Ama zırhla şey aynı. O neydi, atacağım şeyler de aynı. Yani ninja yıldızları da aynı. Şişler yani. O şu an şu kullandığım şey de aynı gördüğünüz gibi. Sadece hevesli katanayı değiştirdim böyle. Hevesli katanayı aldım. Çok iyi bir şey. O zaman bugün başlayalım. Shogun gel bakalım. Burası benim krallığım ve senin burayı benden almana izin vermeyeceğim diyor. Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar ben size bir şey söylemeyi unuttum. Eski aralar var ya şimdi. Orada ben Shogun'un eski halini yendim. Bir de en sonunda takıntılı prense dönüştüm. Ondan sonra Ancient diye birisi geldi. Ancient kim biliyorsanız yorumlara yazın. Ancient yoksa şey... Titan'ın olduğu bölümlerde mi gelecek? Bana mı öyle geliyor? Buradan combo yaparım ki. Evet, kolonel. Korporal. Evet, bunu işte çerez gibi yendik. Galiba bu kaptan. Kaptan yani, ben buna kaptan diyeceğim. Kaptan demeyeceğim. En iyi arka plan ve müziği şu an. Aha, iki katana birbiriyle kapışacak. İkimizin de katanası var da onun kullandığı birazcık değişik bir katana değil mi? Sana hayırdır lan? Sana hayırdır. Sana oha, bana, sen bana mı vurdun? Oha, daha kime vurduğunu bilmiyor. Bu da özel bir güce sahip gölgeyim. Aa dur. Şşt, hop. O kardeşim. Seni şimdi bir tokatlamaz mıyım? Ben seni yendiğimde bana hemen prens diyordun, ne oldu lan? He? İşte böyle tokatlarım seni. Sırada galiba bu neydi lan, bu kim? Major. Major yaşlı olmuş. Buraya gelmiş. Shogun'un koruması olmuş dedi. Bu işleri neden girişiyorsun? Yaşlısın abicim ya. De zırh falan filan giymiş dedemiz. Bak seni dede olarak sayıyoruz. Bari bir dedeliğini bil lan. Bir de olmuş, bir de Shogun'un koruması oluyor. Bismillah. Ne oluyor? Hop.
Evet, Major'u da yendik. Şimdi Kolonel. Bu Kolonel. Bunu biliyorum. En gıcık olduğum şey silahı kullanıyor. O kılıcı ben de çok seviyorum ama gıcık bir silah yani. Ben kullanırken çok rahat ama başkaları kullanınca hiç rahat değil vallahi. Çok gıcık bir silahmış. Kanser edici. Ama olsun. Bizden daha iyi bir şey var. Bizimki de böyle alttan vuruyor. Bak bu hevesli katanayı sevdim ben. Hem Ninja yıldızından kurtulmak için. Bak şu combo hem Ninja yıldızından kurtulmak için. Hem de şu büyüden kurtulmak için yani. Ama senin için kullandım var ya. Beni yeneceksin diye. Aslında yenemez de o yüzden. Sırada neydi? General. Bu da çok değişik bir silah kullanıyor. Gelsin bakalım general. Artık paralı askerlerin de yok. Ne yapacaksın? Öncekinde gönderiyordun. Onları yenmiştik. Yine seni tokatlamıştık. Bu sefer gerçekten hiç gönderemeyeceksin paralı askerleri. Bak kurtulabiliyorum. Ne hadi lan? Oo, şşt, şşt. Bak şimdi beni sinirli sinirli dövdürtme. Fena yaparım seni dedim ve tokatladık. Sırada aha. Katana vs katana. Bunun kılıcının kopyası bende var ki. Ama onun Shogun'un kullandığı siyah, benimki kırmızı. Bildiğim kopyası bende var bunun. Shogun'un kullandığı kılıcın kopyası var. Hatta göstereyim size savaştıktan sonra. Aynı hareketleri yapıyor. Ay bak şimdi bu bir de arkacılık yapacak ya. Kombosu bile aynı bak bendeki o kılıcın. Hop. Bende zırh koruması var lan Shogun.
Oh, yendik. Ah, şükürler olsun. Çığırından çıkmış. Ve sonunda. Sonunda. Evet. Ölümün için neden bu kadar acele ediyorsun? Şimdi git ve Titan seni tamamen yok etmeden önce dünyadaki küçük vaktinin tadını çıkar. Zaten çıkaracağım. Artık bunlarla başa çıkıldığına göre sonraki ne? Artık sana kalmış gölge. Onun aletleri ve tecrübesi var. En sonunda hazır. Tamam. Bu intihar May'in arkadaşın olduğunu biliyorum. Ama gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Gitmek zorundasın. Tartışmak için vakit yok. Şimdi ya da hiç. Ne olursa olsun seninle seyahat etmek için benim için onurdu gölgeye. Korkma çırağım. Kalbin saf, azmin güçlü, kendine ve eğitimine güven kaybetmeyeceksin. Ve sonunda sahne 7. Bölüm 1. Evet. Aha. Bu ekrandan hiç çıkmıyor. Arkadaşlar buna dövüşek mi? Ben dövüşek. Silahlar indi. Benimle gel. Sen gelmeni bekliyor. Tamam. Evet, eksik içerik var. Ben bunu indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, eksik içeriği indirdim. Şimdi dövüşebiliriz. Gelsene bakalım Shroud. Shroud neden robot lan? Bizim dövüştüğümüz insan değil mi? Kesin bu kostüm ya. Yoksa normalde insanla savaşmamız lazımdı. Robot nereden geldi? Sıkıntı var, onun kullandığı başka bölgenin kılıcı olabilir mi acaba? Arkadaşlar bir sorun var. Bunu dövmemiz birazcık zor. Arkadaşlar o beni dövüyor. O kimdi lan? Oğlum bu kim? Lan? Aa, Kali. Zamanında vardığıma memnunum. Kalk. Hızlıca terk etmeliyiz. Şurası sonsuza kadar dek bilinçsiz kalmayacak. Aldım Kali. Tanıştığımıza memnun oldum gölge. Gölge mi? İlginç bir isim. Gel seni güvenli bir yere götüreceğim. Evet, sığınak. Seni buraya kim getirdi Kali? Saklandığımızı unuttun mu? Dinle Cypher. Bu gölge onu kapılardan geçerken gördüm ve hala canlı. Bu bir mucize. Ama Shroud'un karşılaşma komitesiydi. Shroud'un kendisi mi? İlginç. Yani gölge eğer en iyi dövüşçüsünü seni alması için gönderdiyse Titan için oldukça önemli olmalısın. Bu seni bizim için de önemli yapar. Burada dinlenmelisin. Seni kendi güvenliğin için, güvenliğin ve bizim güvenliğimiz için birleşimden ayrılmana henüz izin veremeyiz. Kali, konumuzu tura çıkar, sonra konuşuruz. Evet. Arkadaşlar bence burada son verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.